Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba, ben Aygül, kanalıma hoş geldiniz. Dışarıdan inşaat sesi geliyor arkadaşlar. Sabahtan beri bekliyorum bitmesini ama yan tarafta bina yıkıyorlar. Yıkmak anlamında, yıkamak değil. O yüzden birazcık sesimiz var mevcut. Bu videoda o yüzden bol bol müzik kullanmaya çalışacağım. Zaten temizlikle başlayacağız. Bu video ne videosu derseniz tatilden eve dönüş videosu. Sonrasında bayramda Bursa'da annemlerleydim. Eve hiç uğramadım <laughs> videosu. Evi mümkün olduğunca temiz ve toplu bırakıyorum ki döndüğümde mutlu olayım diye. Ama yine de ne olursa olsun tabii ki tekrar düzenlemek gerekiyor. Bavul geldi. Bavulun içinde bayağı eşya var. Onları yıkayacağız. Balkonu temizlememiz gerekiyor. Hatta ilk olarak onunla başlamak istiyorum. Çünkü giderken şunları falan içeriye almıştım. Şimdi dışarıya çıkaracağım ama balkon bayağı pislenmiş. Yani hem camları hem yerleri bayağı pis. O yüzden ona bayağı uğraşacağım gibi duruyor. İlk olarak balkonu bayağı bir güzelce temizleyeyim. Sonra bunları dışarıya atayım. Sonra işte çamaşırları yıkayalım. Sadece evle de bitmiyor. Kendimizi de toparlamamız gerekiyor. Kendimizi derken beni. Evden uzaktayken birazcık bakımlar aksıyor arkadaşlar. Maskeymiş bilmem neymiş tabii ki yanında taşıyorum ve yine yapıyorum ama evdeyken böyle elimin altında olunca daha çok uyguluyor oluyorum. O yüzden baştan aşağı bir bakıma da gireceğiz. Ev vloglarını özleyenlerin seveceği bir video olacağını düşünüyorum. Hadi başlayalım. <laughs>
Evet, evet. Ve böyle büyüyeceksin zaten yani. Böyle kendine tanıyacaksın, kendinin farkında olacaksın. O yüzden kendine birazcık zaman ayır. Ve korkma yani o tek başına yürüyeceğin yolu yürümekten.
Şimdi online marketlerden şey söyleyeceğim. Eve bir şeyler söyleyeceğim. Bu ses bitmiyor. Yine tüm online marketlerde bayağı indirimler var arkadaşlar. Normalde inecektim markete. Hem birazcık kolayıma geliyor. Taşıma derdi olmadan bana geliyor olması. Hem de kampanyalarda daha avantajlı olmuş oluyor. Zaten böyle kampanyalar olduğunda Instagram'dan size duyuruyor oluyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz eğer sizler de faydalanmış olursunuz. Bugün de buramda uçuk çıktı galiba ya da sivilce, bilmiyorum.
Sizde de böyle oluyor mu bilmiyorum ama hava sıcak ya. Pek bir şey yapasım gelmiyor. Mesela evde şimdi balkonu temizledim ya, ondan sonra bir dinlenme seansı. Sonra işte kalkıyorum başka bir iş hallediyorum, dinlenme seansı. Yani çoğunlukla dinlenmeyle geçiyor sıcaktan ötürü. Şu ses bile çok sinirlerimi bozdu ama neyse. Gelen paketlerin ilki Defans'tan gelmiş arkadaşlar. Sineklere karşı böyle vücudunuza sıkılan şeylerden göndermişler. Bir şöyle sprey formu var. Yüz dahil bütün cilde uygulanabiliyormuş. Bir de böyle vücut losyonu varmış, sinek kovucu. Bu da yine sprey şeklinde. Umarım etkilidir çünkü yani bu yıl sineklerde mutasyon mu geçirdiler, bir şey mi oldu bilmiyorum. Bacağımı ısıran her sinek iz bırakarak gitti. Böyle büyük büyük bacağımda izler kaldı. Teşekkür ediyorum onlara ve dene bunu ya. Bu Cap mi? Cap mi? Nasıl okunduğunu bilmiyorum ama mutlaka görmüşsünüzdür Instagram'da. O markadan çok tatlı bir takım gelmiş. Pembe göndermişler. Galiba Instagram'daki yeni profil resme ithafen böyle bir ilham geldi onlara da. Şöyle bir eşofman altı. Böyle içi şardonlu değil, o yüzden mevsimlik gayet rahat bir şekilde giyilebilir azıcık havalar serinleyince. Çok tatlı bir pembesi var. Şurada da böyle markayı güzel bir şekilde böyle plastikten, plastik mi denir? Ondan böyle işlemişler. Bir de tişört göndermişler. O da yine böyle <laughs> pembe. Bunda da böyle nakış şeklinde işlemişler markayı. Ben böyle baskıdansa böyle nakışları falan bayağı seviyorum. O yüzden bayağı kaliteli buldum. Kumaşlar da çok kaliteli. Üstümde de hemen giyip göstereceğim Instagram'da. Çok teşekkür ediyorum markaya da. Bir de Watsons'tan, Palmolive'den bir paket gelmiş. Arkamda da çamaşır askılı. Çok hoş görünüyor gerçekten. Palmolive'in paketi şöyle güzelce bir paket göndermişler böyle ahşap. Çok güzel kokuyor. Ne var bunun içinde? Hindistan cevizi ve jojoba yağı vesaire varmış ama fresh de kokuyor. Böyle birazcık Hindistan cevizi fazla olunca bayar ya bu tarz böyle duş jellerine vesaire. Hiç bayık bir kokusu yok. İçinde de böyle görünüyor mu bilmiyorum, tanecikler var. Bunlar da böyle peeling tanecikleriymiş. Özellikle bacaklarda falan bence bayağı iyi oluyor böyle peeling etkili ürünler. Ben çok seviyorum duşta uygulamayı. Yanında şu şeylerden, liflerden göndermişler. Bunlar da yine duşta çok iyi oluyor. Bir de canım ciğerim en sevdiğim tütsü olan Palo Santo'dan göndermişler. Bunu da böyle bir sürü... Ama yeter artık ya. Camı kapattım size ses gelmesin diye isilik çıkaracağım. Ama ona rağmen geliyor işte ses. Palo Santo'nun da bir sürü faydası var. Böyle motivasyonu artırıyor işte. Kötü enerjilerden sizi arındırıyor vesaire. Ben kokusunu da çok beğeniyorum. Evde böyle ara ara yakıyorum. Yine zaten paylaşıyorum arada. Mutlaka görmüşsünüzdür. O yüzden çok sevindim böyle gönderilmesine. Çok teşekkür ediyorum Watsons'a ve Palmolive'e de. Bavulumuz burada arkadaşlar. Aslında Bursa'da bazı şeyleri yıkamıştım. O yüzden her şey böyle, her şeyin kirli olduğu bir bavul değil. Zaten her şeyin olduğu da bir bavul değil. Çünkü 3 bavul gittim ve bir büyükle geri döndüm. Diğer ikisi Bursa'da şu an.
En böyle yazdıkları işte bikiniler, mayolar falan bıraktım çünkü yani sığmayacaktı ve çok fazla bavul da taşımak istemedim yanımda arabayla gelmediğim için. Şu zaten böyle komple kozmetik çantasıydı ama bunları bir boşaltacağız tabii, yerlerine falan koymamız gerekiyor. Kremler, serumlar vesaire böyle bir şey. Ama içinde bırakacağım şeyleri. Bu seyahat boyu ürünleri de içinde bırakacağım. Tekrar işte bir yere falan giderken zaten direkt bu çantayı alacağım için kolaylık olur. Dolaba kalkacakları bu tarafa doğru ayıracağım. Çok şey zaten yıkandı, ütülendi. O yüzden onları direkt dolaba yerleştireceğim. Böyle birazcık ıvır zıvır bölümleri var. Bu arada ben bunlardan çok memnun kaldım. Bavul videomu izliyorsanız zaten görmüşsünüzdür. Ayrıntılı bahsettim ama bavul düzenleyici bunlar. Bavul organizerleri. Böyle bunları kategori kategori ayırdım. İşte elbiseler, bilmem neler, işte bikiniler falan diye böyle kategoriledim. Otelde de aşırı rahat oldu. Çünkü direkt çıkarıp dolaba koyabildim ve böyle bavul ortada kalıp da bir dağınıklık oluşturmadı. Genelde benim olduğum odalarda hep bavullar böyle açık. Çok da yerleşmeyi sevmezdim bunlardan önce. Şöyle şurada çantalar var. Onları da odama götüreceğiz. Terlikler, ayakkabılar falan var. Onları bu taraftaki dolaba, ayakkabı dolabına dizeceğiz. Burada yine kozmetikler var. Şimdi market siparişlerim geldi arkadaşlar. <laughs> Bende de bir şey bitirmeden diğer şeye başlamak gibi bir huy var ki bu çok güzel değil. Şu an bavul burada açık. Bunlara geçtim şu an. Neyse. Hatta hiçbir şey yok. Aldıklarım da dolabı dolduracak şeyler değil. Niye böyle şeyler aldım gerçekten bilmiyorum. <laughs> Tezgahın üstünde duran ve her gün kullandığım granolaları da dolaba koymuştum. Hani ben yokken hava sıcak sonuçta bir şey olmasın falan diye. Suları dizeyim. Şöyle soda da aldım. Sodaları hep diyorsunuz ki dizerken arkadakileri öne getir. Bu dizdiklerini arkaya diz. Çok mantıklı ama yapamıyorum arkadaşlar. Evde böyle içecek stoğunun olmasından çok hoşlanıyorum. Suymuş, sodaymış, kolaymış. Bunların böyle keşke hep evde sonsuz stokları olsa. Böyle üzüm aldım, muz aldım, şeftali aldım. Sabahları yoğurt granola yapıyorum ya, onun içine böyle taze meyve koymak çok iyi geliyor özellikle yazın. Yoğurt aldım, kıyma aldım. Kıymayı kavurup yukarıya buzluğa atacağım ama şu an değil. <laughs> Şu an o an değil. Evet, susadım bir de. Şunu da.
Kendimi bulmamı umursayan bir ortamda büyümedim. Hep bir sosyal kimlik olarak yetiştirildim, eğitildim ve bu şekilde dünyaya bırakıldım.
Uzun zamandır birlikte bakım yapmamıştık. Birlikte bakımı geçtim. Uzun zamandır böyle derinlemesine bir bakım da yapmamıştım. Bütün balkon kapılarını, her yeri kapattım size ses gelmesin diye. Ama hala galiba inşaatın sesi geliyor arkadaşlar. Durduramıyorum. Ara da vermiyorlar çünkü yıkım yapıyorlar. İlk olarak şimdi duştan çıktım. Saçlarımı Tangle Teezer'ımla bir güzel tarıyorum. Saçlarımı birazcık böyle deniz, güneş falan yıpratıyor arkadaşlar. O yüzden bir tane saç kreminden çok memnunum. Şimdi size onu göstereyim hatta muhtemelen videolarda bahsetmemiştim. Şu saç kremi. Ben bunun böyle önce küçük olan versiyonunu almıştım. Çünkü birazcık hani saç kremine göre pahalı bir şey. Hızlı saç kurtarma ve canlandırma terapisi diye geçiyor. Yıpranmış saçlar için saça inanılmaz iyi gelen bir saç kremi. Duşta normal şampuanlamanızı yaptıktan sonra çıkmadan önce işte uygulayıp böyle 5 dakika bekleyip sonra akıtıyorsunuz ve saçlar inanılmaz yumuşak oluyor. Çok çok beğendim. Direkt küçük boyunu bitirdim ve hemen büyük boyunu sipariş verdim. Özellikle saçlarımı açtırdıktan sonra böyle uçları birazcık kötü olmaya başlamıştı. Açıcı biliyorsunuz böyle saçı keçe gibi yapıyor. Ondan sonra da saçlarım çok güzel toparladı. Zaten Trendyol'da ben kendim böyle tesadüfen buldum bu ürünü. Yorumlarda bu şekilde yazdığı için işte ombreden yanmış saçlarımı bile kurtardı falan yazıyordu. Çok inanmadığım için küçük boyunu almıştım ama gerçekten bayıldım. Bahsedeceğim ürünleri hep aşağıya link olarak ekleyeceğim yine. Uzun zamandır böyle bakım videosu da çekmediğim için şu an değişik hissettim <laughs> kendimi. Şu kapsüllerden kullanıyorum arkadaşlar bir de. Şöyle minicik minicik. İçinde çok güzel yağlar var. Ellips bunun markası da. Böyle birazcık değişik ürünler denemeyi biliyorsunuz ki seviyorum. Ben böyle dalıyorum Trendyol'a. Yorumları okuyorum. Böyle övülenleri falan alıp kendim deniyorum. Eğer gerçekten beğenirsem zaten sizlerle de paylaşıyorum. Bu iki ürün bu yazın bayağı favorileri oldu. Bu pembe kapsüllerden de çok memnunum. Bir de bunları seyahatte taşımak çok rahat oldu. Ben yanıma direkt böyle saç serumu olarak bunlardan aldım. Çok hafif, direkt böyle kapsülü içinde. Büyük ürünler taşımanıza gerek olmadı. Şimdi tabii tatil dönüşü bir maske yapmazsak olmaz. En böyle etkili maskelerimden bir tanesi olan bu The Body Shop'ın Himalayan kil maskesini uygulayacağız. Bu arada tırnaklarım da çok kötü görünüyor <laughs> farkındayım. Onları da birazdan yapacağız. Evde kalıcı oje yapmıştım. Bu kil maskesinin gördüğünüz gibi küçük boyu var bende. Ama küçük boyu bile çok uzun zamandır gidiyor ve bence çok etkili bir maske. Bütün böyle siyah noktalarınızı, gözeneklerini, böyle dolan içlerini vesaire çok iyi temizliyor. Böyle özellikle ben burnumun çevresine uygulamayı çok seviyorum bunu. Bildiğiniz kil maskesi aslında ama böyle içinde pütürcükleri de var. Yıkarken böyle onları da böyle hafif bastırarak yapıyorum. Çok çok iyi arındırıyor. Bir de böyle kil maskelerinin ben küçük olmasını seviyorum. Hem taşıması kolay oluyor hem de normalde böyle büyük olan maskeler kuruyor arkadaşlar. Bu en azından böyle küçük olduğunda kurumuyor. Eğer bir kil maskesi bakıyorsanız, gözeneklerim dolu, ne temizler diyorsanız buna bakabilirsiniz. Aşağıya koyacağım yine. Şöyle çeneme de yapacağım.
Oradaki gözenekler de doluyor böyle makyajla falan ne kadar arındırsak da. Bir de size anlatmadım ama çift aşamalı temizlik yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Ay bu ses. O ne derseniz de bu Korelilerin bir temizleme tekniği aslında, cilt temizleme tekniği. Önce yağ bazlı bir ürünle yüzünüzü temizliyorsunuz. Daha sonra da su bazlı bir ürünle yüzünüzü temizliyorsunuz. Bunun faydası ne? Güneş kremleri kullanıyoruz ya, güneş kremlerini normal su bazlı bizim jeller vesaire çıkarmıyor arkadaşlar. O yüzden böyle gözenekleriniz doluyor, böyle pütür pütür oluyor ya cildiniz. Onun sebebi aslında bu. Çift aşamalı temizlik yaptığımdan beri bayağı gözeneklerim çok daha iyi arınıyor. Ben şu Cosmed'in yağ bazlı temizleyicisini kullanıyorum. Bayağıdır da kullanıyorum. Hatta tatilde falan da yanımda götürdüm tabii ama anca bu kadarı gitti. Bayağı böyle bereketli bir ürün. Çok da 400 mililitre ürün var içinden. <laughs> Çok uzun süre gider. Bunun üzerine de normal ya miseler suyla geçebilirsiniz ya jel temizleyicilerle geçebilirsiniz. Bu şekilde tam temizliğinizi yapabiliyorsunuz. Bir de bu yağ bazlı temizleyicilerin güzel tarafı direkt böyle elinize alıp makyajınızı da eritebiliyorsunuz. Yağı yağ çözüyor çünkü. Makyajlarda da yağ olduğu için böyle fondöteni falan çok güzel böyle eritip bütün yüzünüzden akıtıyor. Gerçekten ben bayağı seviyorum. Bir tane daha şimdi bir ürün uygulayacağım. Tekrar şöyle bir saçımı tarayayım. Ya bu ürün aslında çok değişik bir ürün arkadaşlar. Saç ürünü. Ben de bu markayla bu yaz tanıştım arkadaşlar. Direct Message diye bir marka. Diğer ürünlerini de çok seviyorum. Bir UV korumalı spreyi var. Onu plajda kullandım. Bir tane de işte böyle bakım yapan maskesi var. Duş öncesi kullanıyorum onu da. Ama bu böyle değişik bir ürün gerçekten. Bundan size bahsetmek istiyorum. I'm Your Style olanı bu böyle. Duştan çıktıktan sonra saçınızı şekillendirmek için kullanıyorsunuz. Elinize küçük bir miktar almanız böyle yeterli. İsterseniz dalgalı, isterseniz düz saç yapıyor. Nasıl yapıyor? Ya ben de saçın şekil almasını kolaylaştırdım. Bunu uyguladıktan sonra eğer saçlarınızı böyle böyle yukarıda işte şey biriktirirseniz daha böyle dalgalı, sanki denizden yeni çıkmış gibi bir dalga yapıyor. Ben böyle elime bir miktar alıp bu şekilde saçlarımı uyguladım ve genellikle ben düz bıraktım. Ve benim saçlarım normalde dalgalı olmasına rağmen böyle güzel bir düzlük sağladı saçıma. Normalde ben saçımı kurutmadan bu şekilde ıslak bıraktığımda birazcık saçlarım kabarıyor ya da tülerebiliyordu. Bu ürünle birlikte hiç öyle bir şey olmadı. Dalgalı da denedim. Onda da yine böyle yukarıya topladım saçlarımı, dalgalı bir şekilde bıraktım. Saç kurutma makinesiyle falan da denedim. Hepsinde saçın hangi şekli verirseniz o şekli almasını sağlıyor. O yüzden bayağı değişik buldum bu ürünü. Bayağı da sevdim. Özellikle böyle saçlarım ıslak dışarı çıkacağım zaman işte böyle saçım kabarıyor falan dışarıya çıktığımda hemen bundan uyguluyorum. O şekilde dışarı çıkıyorum ve saçlarım kabarmıyor <laughs> gerçekten. Çok sevdim bu ürünü. O yüzden size de anlatmak istedim. Şimdi gördüğünüz gibi odaklarsa eğer, evet, maskem kurudu. Bunu şimdi bir güzel yıkayacağım. Yıkarken de dediğim gibi şu tanecikleri böyle gezdiriyorum yüzümde ama çok böyle çizercesine ya da çok bastırarak değil, Hafif hafif yapıyorum bunu. Yüzümü bir güzel yıkadım. O kadar güzel ki şu an cildim böyle. Bir gıcır gıcır yapıyor bu maske. Aşırı seviyorum. Gerçekten tüm gözeneklerim, tüm her şeylerim arındı. <laughs> Her şeylerim arındı. Çok mutluyum. Şimdi üzerine yazın da kullanılabilen leke serumlarından olan niasinamid uygulayacağım. Bir de arbutin uygulayacağım. Arbutin benim en sevdiğim içeriklerden bir tanesi. Daha önce de çok kez bahsetmiştim. Niasinamidle birleştirildiğinde de hem eski lekelere hem de işte yeni oluşmaya çalışan lekelere böyle engel oluyor. Gerçekten çok seviyorum. Bu kullandığım serum Purest'ın bu aydınlatıcı serumu. Şöyle yüzüme damlatıyorum. Yüksek asitler yazın kullanılamıyor biliyorsunuz ki ama arbutin ve niasinamid leke için yazında kullanılabilen içeriklerden, o yüzden gönül rahatlığıyla uygulayabiliyorum tabii ki ama <laughs> güneş kremini de eksik etmiyorum ben günlük kullanımda. Burada da The Ordinary'nin niasinamidi var elimde. Onu uygulayacağım. Bu aynı zamanda böyle aktif sivilceleriniz varsa falan onlara da iyi geliyor. Yine Purest'ın da böyle niasinamid serumu var. O da çok güzel. Bir de New Lab diye bir marka var. Onun hem niasinamid hem arbutin içeren bir serumu var. O da çok çok güzel. Lekelere çok iyi geliyor. Hatta annemlere falan onlardan kullandırıyordum böyle hani iki tane ayrı olmasın, tek üründe halletsinler diye. Daha pratik. Ona da bakabilirsiniz. Şu an aynada görünce fark ettim. Şurada bilmiyorum kamerada görünüyor mu ama aynada böyle gölgeden çok görünüyor. Üçgen bir şekilde iz çıkmaya başladı. Muhtemelen ben böyle yan falan yattığım için şimdi ürün <laughs> araştıracağım. Böyle dekolte kremleri falan oluyor. Güzel nemlendiren falan. Bir araştırayım. Şu an böyle çok dikkatimi çekti. Tam oradan ring light'ın ışığı vurunca aynadan çok görünüyor. Böyle üçgen bir şekilde şurada bir iz var ne yazık ki. Şimdi kalıcı ojeyi evde nasıl yaptın Aygül derseniz şöyle bir alet almıştım. Mara'nın bu. Böyle de iki tane şeyim var. Kalıcı ojem var. Şu bendeki Light Cream 04 rengi. Bir de kırmızısı vardı. Onu da daha önce bir vlogda yapmıştım. Aslında bayağı iyi kaldılar ama tırnaklarım uzadı. O yüzden böyle dipleri falan şey oldu. Çıktı yani. O yüzden şimdi çıkaracağız. Oje çıkarıcı mendilleri var. Şimdi onlardan kullanacağız birlikte. Ben tatile giderken bayağı mantıklı oldu. Çünkü işte diğer türlü böyle ucundan falan çıkabiliyor ya ojeler. En azından böyle direkt kafa rahat oldu tatilde onunla uğraşmaktansa. Şimdi şöyle oje çıkarıcı mendilleri var. Bu mendili böyle tırnağınızın etrafına sarıyorsunuz. İçine de böyle parmağınızı sokuyorsunuz. Bu şekilde bekliyorsunuz. Bu böyle alüminyum folyo etkisi yaratıyor. Ama bir mendil bir tırnak için çok fazla geldiği için ben bunu böyle ikiye bölüyorum. Diğer tırnağımı da alüminyum folyo ile sarıyorum. Şimdi size göstereceğim. Bu böyle içinde saf alkol mü, saf aseton mu bir şey diyorlar buna. Ondan içeren bir şey.
Ve böyle bunun içinde bekletiyorsunuz bu şekilde. Diğerini de yine böyle tırnağımın etrafına sarıyorum. Bunu da yine böyle alüminyum folyoyla bekletiyorum.
İçerisindeki yaraların teker teker tetiklendiğini de görüyorum ve bunları da iyileştirmeye çalışıyorum. O yüzden yani çok böyle bir fırsat doğmuş oluyor aslında. Çekim yaptığım zaman ses çok daha kötü duyuluyor.
Şimdi tamamen çıkardım ojeleri. Birazcık böyle törpüleyeceğim kenarlardan, köşelerden. Normalde bugün manikürü yaptıktan sonra oje sürerim diye düşünmüştüm. Hatta yanımda getirdim buraya ojeleri ama 1-2 gün hava alsın istedim tırnaklarım. Böyle kenarlardan birazcık törpüleyeceğim. Tırnağım bu şekilde böyle üstü düz yapıyorum. Böyle köşeleri ama küt kalmıyor. Orayı da böyle hafif yuvarlatıyorum ama böyle tam yuvarlak da değil gerçekten. O köşeler böyle çok sivri kalınca bir yerlere takılıyor falan. O yüzden böyle hafif yuvarlatmayı seviyorum. Böyle hafif kenarlardan da şuralara giriyorum ve bu şekilde törpülüyorum tırnaklarımı. Eskiden yani normalde biz törpüyü hani şey biliriz ya, şöyle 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 yapmayı. O şekilde değil de böyle direkt böyle tutup tek taraflı çekmek tırnağın kırılma ihtimalini azaltıyor ve tırnağa daha az zarar veriyor. Aklınızda olsun, eğer yapabiliyorsanız böyle tek taraflı törpüyü çekmek çok daha iyi oluyor.
Arkadaşlarım, dostlarım, bekledim bekledim, bu ses asla bitmiyor. Daha fazla size işkence etmemek adına bu videoyu artık kapatmak istiyorum. Zaten yeteri kadar bir şeyler çekmişimdir diye düşünüyorum. Umarım bu binanın yıkımı bu hafta bitecek. O yüzden önümüzdeki haftalarda daha güzel ev vloglarıyla, böyle yine tarifler denediğimiz, daha güzel, daha derinlemesine şeyler yaptığımız videoları çekeceğimi umuyorum. Siz de istediğiniz videoları aşağı yorum olarak <laughs> bırakmayı unutmayın. Artık gidiyorum. Bu sesi daha fazla dinlemeyeceksiniz. Özür dilerim eğer kafanızı şişirdiysem. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.